İstanbul Sözleşmesi'ni, doğa talanına karşı ekolojiyi dayanışmayla hep birlikte Esenyurt Belediye Başkanımız Ahmet Özer.
Başlatılan kayyum uygulamalarına karşı evet mağduriyeti bizim partimizin, özellikle de Kürt halkının kazanımları yönünde büyük bir olumsuzluk yaratıldı. Ama biz parti olarak, halk olarak bunu çok iyi görüyorduk. Yani bu antidemokratik uygulama sadece Kürt halkın kazanımlarına yönelik olmadığını o zaman da çok iyi okuyorduk. Ve o zamandan günümüze kadar her platformda, her sokakta, her meydanda bunun çağrısını yaptık. Ülkemiz adına, halklar adına, toplum adına geriye gitme bir pratiktir. Yani ülkemizin bu uygulamalarda ne kadar büyük kayıplar yaşadığını da hep birlikte izliyoruz. Bizim de mücadelemiz aslında bu toplumu vicdanını zedeleyen, vicdanını yaralayan bu hakların kazanımlarına yönelik yürüyen antidemokratik uygulamaları bertarafı için çabamızı harcıyoruz, çaba gösteriyoruz, mücadelemizi veriyoruz. Olan bir arada olmamızdır ve bizim elimizden alınan bu hak içinde tekrardan birlikte omuz omuza mücadele etme düşüyor hepimize. Ve kıymetli süreç tüm hakların hakkını esas alan bir yerde yürür. Kalıcı ve onurlu bir barışa evrilir ve arzu ettiğimiz yaşamı, arzu ettiğimiz sistemi hep birlikte kurmuş oluruz.
Bugün bize gelenin yarın diğer belediyelere yönelik olacağını ne kadar belirttiysek de ne yazık ki engel olamadık ve bugün tekrardan birçok belediye başkanı, parti fark etmez, sonuçta nerede olursa olsun bir iradedir, bir seçilmişliktir. Ve ben Nusaybin'de %85 bir oyla seçilmiştim. Neredeyse iki döneme yakın cezaevinde biz belediye başkanlığını bitirdik ve hala çok yakın 2014'te beraber seçildiğimiz belediye başkanı kadın, erkek arkadaşlarımız var. Ve biz onlar için aslında bugün buradayız. Onlar için bu mücadeleyi yapmaktayız ve yapmaya devam edeceğiz. Bitmemiş, demokrasi mücadelemiz bitmemiş, eşitlik mücadelemiz bitmemiş. Biz devam edecektir. Ta ki bu topraklara bugün Mersin'de her renkten, her cinsten, her kültürden insanların olduğu gibi fikirlerimizi, düşüncelerimizi özgürce yaşayabileceğimiz bir yaşamı inşa edinceye kadar elbette ki mücadelemiz devam edecek, demokrasi mücadelemiz devam edecek, eşitlik Çi mücadelemiz devam edecek.
Bugün buradayız, bir aradayız. Mersin Dayanışma Platformu'nun etkinliğinde dayanışma halindeyiz. Enerjiniz sönmesin, heyecanınız dinmesin. Sanki her gün seçim arefesindeymişiz gibi, sanki her gün halklarımızın kazanımlarını kazanma umuduyla, heyecanıyla çalışıyormuşuz gibi çalışalım. Dayanışmamızı büyütelim. Tabii süreç başlarken biz dışarıdaydık. Herhalde sürecin bir adımı olarak süreci bir üst boyuta taşımak üzere adeta bir satranç hamlesi olarak belediyemize operasyon çekildi ve biz tutuklandık, cezaevine konduk. Bizden sonra da birkaç belediyemize kayyum atandıktan sonra belli ki amaç hasıl oldu ve bir anda operasyonlar durdu. Belediye hala bir atanmışın tahakkümü altında. Kayyum sadece seçilmişlerin, belediye eş başkanlarının, belediye başkanlarının görevden alınması gibi bir mağduriyete neden olmuyor. Kayyum sadece belediye meclis üyelerinin görevden uzaklaştırılarak meclisin feshine de ne yazık ki neden olmuyor. Kayyum bir zihniyet sorunudur.
Ben 30 Ekim'de gözaltına alınıp tutuklandım. Ve daha sonra bu süreç diğer belediyelerle devam etti. Sonra Cumhurbaşkanı adayımız İmamoğlu'na dayandı. Ondan sonra bir dalga daha devam etti. Sonra Anadolu'ya yayıldı. Anadolu'nun çeşitli yerlerine yayıldı. Biz Esenyurt'ta Kürt seçmenle bir diyalog kurduk. Bu diyalog İstanbul'a da yayıldı ve Türkiye'ye de sirayet etti. Yani 2 sene sonra ya da bir erken seçimde bir sene sonra yapılacak bir seçimin nasıl sonuçlanabileceğinin planlamasını bugünden yapmak. Bu tabi demokrasi açısından kabul edilebilir bir durum değil. Bu aynı zamanda hem ülkeye zarar verdiği gibi hem toplumsal dokunun da aslında yırtılmasına ve giderek toplumsal birlikteliğe, bütünleşmeye de zarar veren bir girişim. Bir ülke için en zararlı şey budur. Yani ekonomi, tarım, dış işleri, iç işlerinde bir takım sorunlar, sıkıntılar yaşayabilir. Her ülkede bunlar yaşanır, bunları aşabilirsiniz. Ama bazı sorunlar ise kalıcı yaralar bırakır. İşte o nedenle Bu operasyonların aslında yönelmiş olduğu bu amaçların gerçekleşmesine matuf bu durumun toplum tarafından görülmesiyle beraber bu davaların siyasi olduğu algısı ortaya çıktı. Şimdi toplumun %65'i bunun siyasi olduğunu görüyor.
Nuriye.